Hayatta her yeri doldurabilen ama asla yeri dolmayan 14 Mayıs Anneler Günü. Başta depremzede ve şehit anneleri olmak üzere tüm annelerimizin Anneler Günü'nü kutlarız.
Eşim seni çok seviyorum. Anneler günü kutlu olsun.
Öyle. Annen hediye aldın mı?
Param yok ki abla, alayım.
Paran olmadığı için mi almadın?
Yoksa alırım yani.
Seviyor musun anneni?
Seviyorum abla.
Hadi annene güzel bir şey söyle bakalım.
Dünyanın en iyi annesisin anne.
Evet, bugün Anneler Günü. Şimdi anne deyince ben annemi kaybettim. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Fakat anne deyince benim aklıma karşılıksız sevgi, ama çok derin bir sevgi, karşılıksız. Karşılıksız çok büyük bir fedakarlık, karşılıksız çok büyük bir emek aklıma geliyor. Anne deyince bunlar aklıma geliyor. Yani onun için keşke hepimiz, yani ben de çok kıymetini bildim diyemem. Keşke zamanında kıymetini bilip bilseydik. Benim çünkü annemi kaybettikten sonra her aklıma geldiğinde sanki içime bir şey saplanıyor. Onun emeği, onun fedakarlığı, onun masumiyeti, onun karşılıksız sevgisi aklıma gelince sürekli böyle içime bir şey saplanıyor.
Ne yapıyorsun anne?
İyiyim yavrum, sen ne yapıyorsun?
İyi, ben daha oturuyorum. Seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun.
Vay kurban olayım yavrum.
Üçüzler.
Üçüzler.
Evet.
300 nasıldı? Nasıl geçti anneliğiniz?
Çok güzeldi değil mi? İyi ki 3 tane olmuşlar. 3 tane olmasaydı çok sıkıcı olurdu. Değil mi oğlum? Evet, 3 tanesi çok güzel bizim için.
O zaman anneler gününüz kutlu olsun önce.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Nasıl annelik?
Annelik yani çalışan bir anne olarak zor tabii ki. Ama tabii ki güzel bir duygu. Yani onlarla birlikte büyümek, birlikte vakit geçirmek çok güzel bir duygu. Ama zor tabii ki zor. Yani büyük bir iş, büyük bir meşakkat. Yani yeni bir birey yetiştirmek hayata, dünyaya, insanlığa gerçekten zor.
Şimdi arayıp annenize anneler günün kutlu olsun, seni çok seviyorum diyebilir misiniz?
Dersin benim dakikam yok.
Diyeyim. Alo. Ha. Canım, anneler günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim yavrucuğum.
Çok seviyorum seni, haberin olsun.
Ha?
Çok seviyorum seni.
Ben de seni kuzucuğum, haberim var biliyorum.
Aldık hediyemizi. Yani bütün annelere baş tacı. Allah başımıza eksik etmesin.
Annem öldü. Allah nur içinde yatsın bütün ölmüşlerimizi. Efendime ancak toprağına kokuluyorum, başka da bir şey yapamıyorsun.
Siz bir şey söyleyecek misiniz?
Ben de aynı annemin mezarına gidiyorum, anneme dua ediyorum. Ondan sonra bir acı alıyorum, çıkıp geliyorum. Ne elimizden bir iş gelmez ki.
Anneler cennetin kapısını açmış.
Amin, amin,
Annelerin ayağı da öpülür, eli de öpülür.
Tabii.
Ne yapıyorsun anne?
İyiymiş yapıyorum, sen ne yapıyorsun?
İyi anne, ben de. Seni çok seviyorum. Günün kutlu olsun.
Ne günün kutlu olsun?
Ana <laughs> işte bugün biliyorsun ya.
Anneler günü kutlu olsun demek o kadar mı zor da diyemiyorsun da biliyorsun ya diyor.
Evet. Alo.
Alo.
Ne diyorsun anne?
Ha. Sen ne arıyorsun?
Ben de ne diyeyim ha, çiftedeyim dolanıyorum.
Neredesin?
Çiftedeyim de sana bir şey diyeceğim ya.
Neredesin?
Çifte minaredeyim.
Hı.
Sana bir şey diyeceğim ya.
Ne oldu?
Analar günün kutlu olsun anacığım.
Ha, sağ olasın.
Allah başımızdan
Eskiden anneniz hep şey der miydi? Anne olunca anlarsın.
Evet derdi. Hala şu an öyle söylüyor. Diyor şimdi anne oldunuz bak her şeyi anlıyorsunuz. Gerçekten öyle anlıyoruz.
Anne
Anne olunca daha iyi anlaşılıyormuş. Her şeyden fedakarlık ediyoruz. Kendimizden önce çocuklarımızı düşünüyoruz.
İşte geldik anneler günü. Ha, bu benim kızım. Hiçbir şey almadı bana. Ne diyeyim ben şimdi? Ne alacak? Her şeyim var. Ne alacak? Bunlar şimdi alıyor.
seni seviyorum dedi mi demedi mi?
Ha, şimdi demişti der.
Der mi?
Demedi de der. <laughs> Şimdi evde benim olmayan bir şeyim yok. Ben o sanmışım.
Bize her gün anneler günü.
Bunlar şimdi bunlar şimdi o bir kız çiçek alıp getiriyor.
Anneler günü bir gün değil ki, her gün.
Çiçek ekiyor, sonra orada kuruyor. Kız alma diyorum. Çiçeği diyorum. Eyse gidiyor eşap alıyor, çormuş öteber alıyor. Ne edeceğim? Dolu evde dolu zaten diyorum ben.
Ne bekliyorsun anneler gününde peki?
Vallahi hiçbir şey. Huzur. İki kızım bir oğlum.
İki kızım bir oğlum. Zor muydu annelik senin için?
Bana zordu. Ben 26 yaşındaydım, kocam öldü. 3 tane uşağla kaldım. Nasıl olunur?
Neler söyleyeceksiniz?
Ya ne diyelim yani bizim zamanımızda şimdi anneler günü fazla kutlanmıyordu. Bazen burada biz şeye çelişki, kuşak çatışması mı diyorsunuz, ne diyorsunuz? Şimdi de işte doğum günleri, evlilik gün, yıl dönümleri filan ama bir de o tarzda yetişmediğin için bazen zorlanıyorsun.
Hadi.
Ne diyeyim ki? Bütün annelerin günü kutlu olsun. Nice annelerin, gelmişler geçmişlerin. Daha ne diyeyim?